Yok. Ben şuraya masaya tutuyorum.
Geleneksel pancar yemeği.
Sarma yedin mi Mehmet?
Ben daha hiçbir şey yemedim.
Videoya mı
Git azıcık yiyiver iki tane. Mehmet gel.
Video çekiyorum da.
Saat abi bunları.
Hem ye hem çek. Çeke çeke gel. Bu bitmiş çünkü.
Oğuz arkadan şunu tuvalette de mi?
Afiyet olsun.
Evet patron bey.
Yağmur yağmış. Sen kızın mı aldı ayranı? Kalanları vereyim. Yok, aha. Şey.
Afiyet olsun.
Abi bak.
Et ızgara mı?
Abi.
Gelmedi.
O
Tamam. İki tane mi?
Buraya bir ayran getirir misin? Ayran
Bir ayran mı?
Şuraya da iki, üç ızgara getir de. Bana da, ben de buradayım o zaman. Bitirmeyin ha.
Abi çekme.
Sen yerken çekilir mi Mehmet ya? Eniştemin tabağını biz yiyeceğiz.
Normalde hesap kesilmiş de para gelmiyor. Bir tane Erdoğan var ya. Erdoğan. Bir tanesi Nazlı'ya çalışıyor. Bir makine. Diğerleri de bir adama çalışıyor. Bir adam aynı.
Alo. Efendim. Kim? He söyle. Burası saklı bahçe miydi, gizli bahçe mi? Saklı.
Hatta bahçe.
Hı hı.
Evet ben Enes Kulaç.
Sahilde, tepedeki değil. Siz neredesiniz?
Aman Allah'ım.
Aa, nerede ama?
Almayan var mı orada?
Şey var, Sedaş'ın orada. Richmond Otel var. Tabela falan var. Buldun mu?
Kaç tane bırakıyorsun?
Ne yapayım? Nasıl yapalım?
Oh, hemen solda. Bak, evet o alttan geçtiniz ya.
Buraya bırak, bir tane buraya bırak, bir tane bana bırak.
Hemen sola dönün. Yazıyor mu? Yazıyordur etrafta bir şey.
Hı. Ben yerim abi.
Aa, geri dönmeyin.
Bunu yayınlayacaksın değil mi?
Ali abi yer, al.
Komple herkes için.
Al Sertab tut.
He, nerede olduğunuzu bilsem. <laughs> Aa, bak oradan dümdüz göle doğru geçeceğiniz. Aa.
Ayran çekerken yerken içerken de çek de.
Sigara. Su verir misin masaya? Masaya su verir misin?
Beraber gelmiş. Abi yani.
Ali abi. Senin enişte herhalde bulamamış burayı da.
Mehmet.
He, şey, ablamlar he.
Hı hı.
Konuşamadın mı?
Şarjım bitti abi. Sen bir arasana.
Benden ara. Ha, ara benden.
Değil değil. Diğer beyaz saçlı ya.
Ali abi.
Ali, Ali Bey.
Uzun şey, komik
Nereye gittin hayrola?
Ali değil mi?
olan şey olan.
Ne?
Böyle esprili olan.
Kartepe.
Hoş hoş esprili gözlüklü.
Şeyi diyor da.
Ben Hüseyin biliyorum ya.
Yok değil.
Dursun abi mi?
Dursun abi, Dursun abi.
Dursun abi kilolu biraz.
Dursun abi.
Söylüyor falan.
Kilolu değil.
Şey söyledi. Atma Türkü söyledi.
Atma türkü söyledi de dur.
Dayı mı?